Şimdi görürsün mü araç dondurmasını? Kıpırdama! Bunu görürsün değil he? He? Bu mi çekersem ikimiz de havaya uçarız. He? Görüyor musun bunu? He? Hadi e bir dur bakayım yakından bakayım. Aa! Cep telefonu mu? Versene ben de bir memleket arayayım. Ne cep telefonu lan? Bomba lan bu! El bombası! Var ya bu mi çekersem burası havaya uçar! Bomba mı? Yapma ya! Sinirlenme abicim, sinirlenme. Elinden düşürürsün falan. Ama sıkı tut abicim. Magzarla şeytan elinden vurur, elinden kayar. Telefonuruz oluruz valla. Dondurmayı da yeni yaptım, bileyim mi? Halis mulis Maraş dondurması. Kes! Ba ne dondurması lan bu havada? Aa, abicim dondurmanın vakti saati olur mu? Sen hiç manaşa gelmedin galiba. Şuna bak, şuna sakız gibi sakız. Bana bak. Eğer polis sen, bütün bu binayı havaya uçururum. Bana uğraşmayın. Sen ne dersen de, bir de attırmadan bırakmam. Bak koydum bile. Benden olsun. Para mara da istemez. Oğlum. Çek lan arabayı. Ben burada altı kişi. Hey! Ben burada altı kişi rehin almışım. Elimde pi pimi çekilmiş bir el bombası var. Dışarıda. İstanbul polisinin yarısı dışarıda. Sen bana Maraş dondurması yer misin diyorsun lan? Sokacağım şimdi o koya koya kafana. İyi abicim. İlaç bu ilaç. Strese birebir. Alt at bir şundan Allah aşkına. Tamam lan. Ver lan. Sonra da ikine. Hop. Lan. Oğlum. Bana bak. Şebek. Oyun için yanlış adam seçtin işte sen akşam akşam. Olur mu abicim olur mu? Öyle yok diye pat diye dondurmayı katmak. Bu işle uğraşmayınca tadı çıkmayayım meredin. Hadi hop. Oğlum. Gel <laughs> gel abicim. <gülüyor> yaklaş. Yaklaş. <gülüyor> yakaladım. Ben de yakaladım. Ver olan onu. Kim <laughs> yapacaksın bakalım, dondurmacı ya da her neyse. Son doğanı etmeye başla istersen ha. Bak saat geç oldu zaten. Hadi teslim oldu eve gidelim. Yağmur da yağıyor, bir ton trafik vardır şimdi. Hadi güzel kardeşim, hadi üzme biz. <laughs> Merak etme. Birazdan gideceğin yerde trafiğe hiç ihtiyacın olmayacak. Gülümseyin. Hey. Ah. hey. Gittikçe düşüyorsun bakıyorum. Önce bomba sonra silah şimdi de çakı. Sen de sabah falan da vardır Allah bilir. Ah. Ah. Hey. Ben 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 ben, ben değilim ki. Ben ben param bekliyorum. Tamam kes kes sen de kes şunu artık. Ya sen ne biçim dondurmacısın ya? Bizim Maraş'ta herkes kelepçe taşır. Kes diyorum şunu sana. Zengin oldum, zengin. Diğerleri nerede? Şu tarafta, hadi gel. Hey, ben, ben, ben terörist değilim ki. Ben, ben, ben paramı bekliyorum sadece. Ben, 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 ben terörist değilim ki. Ben, ben paramı bekliyorum, öyle mi? Çıklılar, Zengler, değil mi? Çıktılar, geliyorlar. Saygılar, saygılar. Ben aslında terörist değilim. Ben sadece paramı bekliyorum. Çalıştığınızda, Ah kolum abi, ha kolum. Bak sen kim olduğunu, ne yaptığını zannediyorsun ha? Ne sanıyorsun kendini? Ha? O kadar istiyorsan git kendini köprüden at, tamam mı? Aa, onca adamın hayatını tehlikeye atıyorsun be. Bana bak eğer böyle devam edersen masanın başına kalkamazsın. Hay Allah ya. Sakin olun başkomiserim. Memoli 9 can. Ona hiçbir şey olmaz. Evet sevgili seyirciler. Şu anda gecenin kahramanı ile birlikteyiz. Affedersiniz neler hissediyorsunuz acaba? Neler mi hissediyorum? Ne mi hissediyor? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Biz içeride ne yapıyorduk zannediyorsunuz? Futbol maçı mı? Ne hissediyorum? Galibiyetle 3 puan aldık desem bu seni mutlu eder mi? ya da içeride üzerine korkudan altına etmek üzere olan altı tane insanı kurtardık desem ya da yarın bunun benzeri bir şey olacak bu yüzden akşam uykularım kaçıyor desem mesela içeride hepimiz unufak etmeye hazır bir manyakla boğuşuyoruz sonra da gelip böyle salak sorular soruyorsunuz. Ne hissediyorum biliyor musun? Eve gidip bir an evvel kusmak istiyorum. İnsanlara eline el bombasını alıp isyana sürükleyen hayat midemi bulandırıyor. Bir de kendimi yedinci katın penceresinden atmak istiyorum. Aldın mı cevabı? Memoli? セミミス。<Senin> <music> Evet. Hepiniz dünyalar güzeli melek kızımız Zeynep ve beyiydi Erkan'ın düğününe hoş geldiniz. Bu düğün çok özel bir düğündür. Yüzyıllardır kan davasıyla savaşan iki aşiretin barıştığı gündür bugün. Kanın durduğu gündür bugün. Çolak oğullarından Erkan ile Seyit oğullarından Zeynep'in evlendiği gündür bugün. Boşa giden canların yerine yeni canlar verecekler bize. Şimdi gelsin bakayım sözler buraya. Tamam aldım. hocam <laughs> nasıl <laughs> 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 Ulan kaç kere söyleyeceğiz size şu kapıyı yumruklamayın diye ha? Bak buraya zil yaptırdık. Hiçbir masraftan kaçınmadık. Bak kuş sesi de koyduk. Ne güzel değil mi? Dinle bak. Dinle. Vurmayın ulan şu kapıya çalın doğru dürüst adam gibi zili. Bak bir daha bas sen de bas. Gel gel çok hoşuna gidecek. Bak bak ne güzel değil mi? İnsanın kim o diyesi geliyor. Kim o? Kim o? <laughs> Manyak mısın lan sen? Bu uyuyordun nasıl kalsın. Yanlışlıkla bir çekeceksin tetiği. Oğlum ağzında değil mermi bak. Hadi geç içeri. Olsun. İyi geceler Necla teyze. Ah! Tuttun mu? <laughs> ah, ha. Anahtar kim lan? Sana verdik ya cebine bak. Nasıl bakayım lan cebime? Kaç tane elim var? <laughs> Ay indir beni bari. Beline bir şey olacak sonra. Olmaz ben öyle dekiliyor. şey. İşin raconu bozulur sonra. Bu kapıdan içeri girene kadar koyamam.